Evet, şimdi ise Visual Studio'da kısaltmalardan, embed'lardan daha doğrusu yararlanmak istiyorsak, mesela ben HTML yazdıktan sonra tab'a bastığımda bu şekilde çıkmasını istiyorsam, div yazdıktan sonra tab'a bastığımda bu şekilde hem açılıp hem kapanmasını istiyorsam bir eklentimiz var. Bunu kurabilirsiniz arkadaşlar. Boş bir sekmemi alıyorum. Diyorum ki Zencoding Visual Studio diyorum. Ve burada bakın Visual Studio Marketplace bu şekilde açılıyor. Şimdi bunu download ettiğiniz zaman, kurduğunuz zaman ilerle ilerle falan kurduğunuz zaman herhangi bir problem kalmayacaktır. Gördüğünüz gibi Razor ve web formlarda istediğimiz embed özelliğini bize kazandırıyor arkadaşlar. Çok daha rahat kod yazmamızı sağlıyor. Bunu kurduktan sonra derslere devam edeceğiz.